Eğer siz de artık gerçeklerin gün yüzüne çıkmasını istiyor ve Hançer'in yaşadığı acıların sona ermesini diliyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hadi sayımızı birlikte görelim. Peki neler olacak? Gerçekler ortaya çıkacak mı? Metin sonunda annesinin gerçek yüzünü görecek mi? Engin Sıla'ya evlilik teklifinde bulunacak mı? Mukadder ile Beyza tutuklanacak mı? Tüm bu soruların cevaplarını sizlerle paylaşıyorum. Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer ile Cihan arasındaki aşk tüm sıcaklığıyla devam ediyor. Cihan, Hançer'le birlikte geçirdiği güzel anların tadını çıkarırken, Hançer de ona kavuşmanın huzurunu yaşıyor. İkili arasındaki bağ her geçen gün güçleniyor. Hem Hançer'in doğum vakti yaklaşıyor, hem de Beyza ile ilgili şok edici gerçekler açığa çıkmak üzere. Evet, sonunda ortaya çıkacak, Beyza'nın gururu doğurmadığı anlaşılacak. Engin ise Beyza'nın işlediği korkunç suçları öğrenip onun katil olduğunu herkese açıklayacak. Bu gelişmeyle birlikte Beyza'nın sonu gelecek. Hançer ve Cihan ise yepyeni bir hayat için adım atacak. Dizimizde çok beklenen bir düğün sahnesi de yer alacak. Çünkü Hançer ve Cihan yeniden nikah masasına oturacak. Ancak işler bu kadarla kalmıyor. Sezon finaline doğru Hançer'in hayatını kaybetmesi gündeme gelecek. Bu durum Cihan'ı yıkacak ve onu bambaşka birine dönüştürecek. Diğer yanda Engin Sıla'ya evlilik teklifinde bulunacak. Ama Sıla bu teklifi hemen kabul etmeyecek. Çünkü Engin'i kendi planları doğrultusunda kullanmak istiyor. Teklifi reddedilen Engin büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak ve Sıla hakkında araştırmalar yapacak. Bu süreçte onun geçmişte yaşadığı zorlukları öğrenecek ve daha anlayışlı bir tavır sergileyecek. Engin'in içten yaklaşımı Sıla'nın kalbini yumuşatacak ve sonunda evlenmeye karar verecekler. Sürprizler bununla da bitmiyor. Metin, Sinem'e kavuşsa da Sinem'in kalbi Melih'te olduğu için ona geri dönmeyecek. Metin ise ailesinden uzak kalmanın öfkesiyle Mukadder'den intikam almaya çalışacak. Bu durum Mukadder'in sağlık durumunu kötüleştirecek. Ama Hançer Mukadder'in yanında duracak ve ona destek olacak. Sonunda Metin ve Cihan annelerini affedecek ve onu hapse göndermeyecek. Melih ise Sinem'i kaybettiğini düşünerek büyük bir çöküş yaşayacak. Eğer Sinem'le olan aşkı devam etmezse Melih yeniden denizlere dönmeye karar verecek. Peki sizce Metin annesinin gerçek yüzünü ortaya çıkarabilecek mi? Yorumlarınızı aşağıya mutlaka bekliyorum. Bir bölümün daha sonuna geldik. Daha fazla video için abone olmayı, beğeni bırakmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Yeni bölümlerde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.